Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. Hoş geldiniz. Vi aldım çünkü Lee Sin alacaktım ve Lee Sin kasmaya başladım. Nedense bugündür bir Lee Sin oynuyorum abi böyle sanki. Ya ben çok fazla tank heroes oynadığımı fark ettim ve elo kasamıyorum arkadaşlar. Sürekli lose lose lose. Hani jungle'ı asla kaybetmiyorum ama takımım sürekli kaybediyor ve off tank ya da tank oynadığım için oyun taşıma potansiyelim elimde olmuyor. E ben de dün birkaç Twitch'te yayıncıya baktım. Böyle yüksek hero'da millet ne yapıyor? Solo queue giren var mı benim gibi? Solo queue mu giriyor? Duo mu? Trio mu giriyor? Genelde tryhard trio giriyorlar. Çok nadir duo giriyorlar. Solo queue giren neredeyse hiç yüksek elo oyuncusu yok benim dışımda. Yani var ama yok denecek kadar az. Herkes duo girmeyi tercih ediyor. Bu arada pire girmek daha mantıklıdır. Sizden ricam solo queue girmeyin abi. Solo queue asla oynamayın. Çünkü çok rezil, inanılmaz kötü oyun kazanmak istemeyen dört tane insanla oyun oynuyorsunuz ve bu dünyada en, en son isteyeceğiniz şey olması gerekiyor Wild Rift oynuyorsanız eğer. Çünkü herkes kazanmak ister normalde. Ama tam tersine Wild Rift'te herkes kaybetmek için oynuyor. Yani oyun kazanmak için değil de benim bir yarım saatim var. Zaman harcamak istiyorum. Nasıl harcayayım? Gireyim Wild Rift'te de bir A D C Nasus yapayım. Bir top lane'de Tristan oynayayım falan böyle. Millet trollemek için giriyor. O yüzden siz siz olun, kesinlikle pire girmekten şaşmayın. Hazır pire girmek demişken hemen Lonca'nın reklamını da yapıştıralım. Nickinizde U L varsa arkadaşlar, Unlimited tagınız varsa eğer, siz de nickinde U L olan diğer arkadaşlarla oyun girebilirsiniz. Loncamızda şu anda loncamızda yüz kişilik yer var. Hani lonca sınırı yüz ve lonca full dolu. yüz kişinin yüzünde de U L tagı var ve herkes aktif ve lonca alamadığımız elli altmış kişi daha var neredeyse. Loncada dört gün girmeyenleri atıyorum. dört gün girmeyenlerin yerine yeni başvuru yapanları alıyorum. İnanılmaz fazla talep var. Loncada herkes birbiriyle oyun oynuyor, dereceli giriyor, tanışıyor, ediyor. Pire buluyorlar yani, daha doğru söylediğim. Sizden ikinizi U L tagı koyup nickinde U L tagı olan kişilerle pire girip bu sorundan kurtulabilirsiniz. Neyse biz solo queue'yuz. elli dokuz damgadayız. Challenger olma maçını oynuyoruz. Kazanırsak Challenger olacağız. Zaten Challenger'dım. altmış altı damgadaydım. kırk sekize kadar düştüm. Pardon, elli sekize kadar düştüm. altmış altıdan hiç kazanamadım. Aralıksız ve bir tane kötü oyunum yok. Yani maç geçmişimi unutmazsam ekrana koyarım. altmış altı damgadan elli sekize kadar düşüyorum ve bir tane kötü oyunum yok. Bir tane yok. Yani böyle bir tane kötü oynadın abi, burada kötü oynamışsın abi diyebileceğiniz bir oyun yok. Ama kazanamıyorsunuz arkadaşlar işte. Bunun algoritması nedir ne değildir? Vallahi yıllardır gizemini koruyan bir algoritma var. Eşleştirme neye göre yapılıyor? Neler baz alınıyor? Nasıl bir eşleştirme oluyor? Bunu kimse bilmiyor yıllardır. Ben hani sürekli farklı metotlar deniyorum. Acaba şöyle yapsam kazanır mıyım? Böyle yapsam kazanır mıyım? Tek emin olduğum bir şey var. Bu oyunda fitlerseniz, intlerseniz kazanıyorsunuz arkadaşlar. Oyun trollerseniz. Mesela ben kaç maç kaybetmiş olurum altmış altıdan elli sekize?
sekiz. sekiz değil oğlum, ben dokuz lose streak attım. Ha, damga korumasına denk gelmişiz o zaman. Ben dokuz lose streak attım. Ee, ve hani diyorum ki full trolleseydim, yani her o dokuz maçın hepsinde gidip gidip ölseydim ya da troll pick atsaydım illa bir maç beni taşırlardı. O yüzden aklımda böyle senaryolar var. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yorumlarda yazabilirsiniz. Yani kitleyen, trolleyen bir insan dokuz kere arka arkaya kaybetmez diye düşünüyorum ama oynayan insan kaybediyor işte. Buraya bir gank atalım abi. Şöyle. Video girişi yapmayı unuttuk ama bunu keseriz abi. Güzel. Videonun başında arkadaşlar bir like bir yorum atarsanız çok sevinirim. Kanala abone değilseniz altmış dört bin yüz seksen üç aboneyiz. Abone olup artı bir ekleyebilirsiniz sol taraftaki sayacımıza. Ee, yorum atmanız, like atmanız, videoyu paylaş deyip oradaki linki sadece kopyalamanız falan bizim için gayet yeterli. Bu tür destekleri aksatmazsanız ben de tatlı tatlı güzel güzel videolar çekerim sizlere. Wild Rift Türkiye'nin en büyük Wild Rift kanalı olarak yolumuza tam gaz devam. Bir yüz bin abone olamadık ya kankalar. Bir yüz bin, yüz bin olup plaket alsak, kanal bir tik alsa falan yetecek de işte olamıyoruz babalar. Olamıyor. La, Lee Sin iki kill almış. Karşıda Lee Sin var. Oyun hakkında yorumlamadık hiç. Niye? Mid'de brandimiz falan var mesela. Antin Kuntin hero'lar almışız. Buna şöyle derken güzel. Lee Sin güzel arkadaşlar. I like this Lee Sin. Aynı anda çıktık lan adamla. Gank atmaya. Nasus buraya geldi de. Var mı kill'in? Yok. Bir, bir tane. Çok güzel. Bence güzel roam. Güzel roam bence. Tatlı roam. Ama ölmeyin. Lan bir saniye orman dönelim dedik. Oyun hemen kızışıyor be abim. İstanbul bu arada o kadar sıcak ki şu an inanılmaz zor şartlar altında video çekiyorum. Çok sıcak abi. Bu sıcaklık ne ya İstanbul'da? Daha ayın yirmi beşi oğlum bir de bugün. altıncı aydayız. Daha bunun Ağustos'u Temmuz'u var babacım. Bu sıcak ne böyle la Haziran ayında? Fena. Burayı da dönelim. İstanbul harbiden yaşanılacak yer olmaktan çıkıyor yavaş yavaş. Hem pahalılık olsun hem kalabalık olsun.
Yani bilmiyorum arkadaşlar. İstanbul gerçekten cıvımaya başladı kral. Çok pahalı şehir bir de artık. Yani bir artı bir e, evlere İstanbul'da hani normal ortalama bir site içerisinde bir artı bir evlere otuz altı bin kira, üç dört bin lira da aidat istiyorlarmış. Bir arkadaşımın abisi evlendi. Oradan biliyorum. Çok yani. İstanbul'da kira aha neredeyse yani iki kişi asgari ücretle çalışsa bir kirayı çıkartamıyor gibi bir durum var. Da bu videoyla bunlar ne alaka bilmiyorum.
Ejderi ortaya çıktı.
Base atsam alamet yetişemem diye düşündüm. Canım çok az ama. Lee Sin'de ulti yok. Atlasam tek yer miyim? Biraz geç gireceğim fight'a. Bir saniye. Güzel. Bunu da al. Pyke dönüp ulti atacak. Güzel. Hemen bir base atalım. Güzel oynadı. Takım güzel oynadı. Ben en son girecektim zaten. Takım güzel oynadı. Buraya bir M R bot. Hayır, M R bot. Bir de on beş saniye sonra bir alabileceğimiz gargoyle. Geliyorum kanka. Sen oha ne ara aldın oğlum onu? Aldı lan direkt. Bize de saklasaydın kral bir şeyler.
Katletti.
Şunu alalım abi gelmişken. Lee Sin aşağıda. Lee Sin çok hızlı ve çok fazla gank atıyor.
Çağrıldı.
Mid kuleyi açabilir miyim? Takıma yardım edebilirdim ama ya minyon girmiyor içeri inatla ya. Fırsattan istifade Lee Sin'in ormanına dönelim. Derken Lee Sin buraya geldi. Oğlum enerjin yok. Ya da ben senin counter'ınım. Oldu mu şimdi bu hareket Lee Sin? Evet, ben öldüm galiba. Bu adamdan kaçmam lazım. Kaçabilir miyim artık? Güzel, Zil'in ulti attı. Adamın iki tane balyozunu dojladım lan. Yıllar sonra güzel bir takıma denk gelmişim gibi hissediyorum. Kimse ölüp ölüp durmuyor. Adam öldürüyorlar falan. Benim takımım adam öldürüyor chat. İnanabiliyor musunuz ya? Benim takımım kill alıyor oğlum. İnanması güç olsa gerek.
Lee Sin yukarıda. Lee Sin bu sefer beni keser mi? Kesemez çünkü yoğumu al- almış. O yüzden selamun aleyküm. Ulti attı Lee Sin. Oğlum ne yapıyorsun? Kanka Lee Sin'i kör pick çekmeyeceksin. Bak ben de Lee Sin oynuyorum. Kör pick Lee Sin çekmiyorum. Yani ne kadar iyi Lee Sin oyuncusu olursan ol ki ben altı yedi sezon top bir olmuşum Lee Sin'de. Bu sezonda kör pick Lee Sin olmuyor. Yersin kanka şapala. Çok fazla counter'ı var Lee Sin'in. İnanılmaz fazla counter'ı var. Vi mesela hardcore bir counter Lee Sin'e karşı. Ben seni gördüm ve Vi'yi çektim. Sen direkt Nanaito Reis. Counter pick işte. Counter pick Nanaito Reis. Lan ben o smite'ı kuşa atacaktım. Mesela Kai'Sa. Niye bu kadar ileride mesela? Tamam. Oğlum ulti atacaktım. Nasıl gözükmez lan oradan? E yine öleceğim. Ultiyi şuna atalım. Selamünaleyküm. Rakip takım on kill almış lan. Yine iyi kill almışlar ha. Bir base atalım. Telefonlar alev alev yanıyor. Vay hiç gelmeseydin aşkım maşkım. Hayırdır birader? Sen bizi ormanda gördün, ormancı mı sandın lan? Bir saniye dur, item alayım. Ne alayım? Tamam, normal tank gidelim ya. Lee Sin'e falan ölmeyelim. En son bir şey diyecektim. Ee, unuttum. Ne diyecektim ya? Unuttum kanka. Ha, çok sıcak. Çok sıcak. Son günlerde inanılmaz fazla F P S'im düşüyor mesajları atıyorsunuz. Bunun sebebi telefonunuzdan değil. Ne oluyor oğlum? Tamamıyla havaların sıcaklığından, telefonunuzun aşırı ısınmasından F P S'ler düşüyor arkadaşlar. Telefonunuz dandikleşmedi. Havalar ısındı. Havalar ısınınca bilgisayarınız da yavaşlar. Telefonunuz da yavaşlar. Bu arada ekrana Elo Boost ile ilgili bir yazı koymuştum. Onun açıklamasını yapacaktım. Aklımda o vardı bak. Onun duyurusunu yapacaktım, unuttum. E, Grandmaster Elo'ya kadar Elo Boost yaptırmak isteyen kankalar oradaki Instagram adresinden bana yazabilir. Birçoğunuz tepki gösterecek, birçoğunuz tepki göstermeyecek. Tepki gösterenlere de hak veriyorum. Tepki göstermeyenlere de hak veriyorum. Ben zaman zaman sıkıştığım zaman maddi açıdan Elo Boost yapıyorum. Zaten sezon bitecek yirmi gün sonra. Grandmaster Elo'ya kadar Elo Boost yapabilirim şu anda. E, maksat ekstra kazanç olsun, ekstra gelir elde etmek olsun. Oyun öldü arkadaşlar. Bizim kazançlar da oyunun ölmesiyle yarı yarıya düştü. Belki daha fazla. Yani oyunda artık oyuncu kalmadı. Biliyorsunuz Wild Rift artık oynayan adam kalmadı piyasada. En dandirik liglerde bile e, oyuncu sayısı çok az. Adamlar Zümrüt Ligi'nde bile birbiriyle arka arkaya eşleşebiliyorlar oyuncu sayısı az olduğu için. E, o yüzden bizim izlenmelerimiz düştü. Yani altmış dört bin aboneli bir kanalız. İzlenmeleri görüyorsunuz. Yani en büyük Wild Rift kanalı bir de. Direkt Wild Rift, yoksa şey yazmayın. Hani Wild falan var. Wild falanlar LoL'cu tayfa. Sıfırdan sadece Wild Rift'e odaklı kanallarda en büyük ben olmama rağmen kitleyi görüyorsunuz. Maalesef oyunun durumu rezalet. Her geçen gün oyuncu kaybeden bir oyun. Oyuncu yükseleceğine oyuncu azalan bir oyun. E bizim de ihtiyaçlarımızı karşılamamız için, ya da ben kendi adıma konuşayım. Eee Elo Boost yapma kararı aldım. Normalde ben Metin ikiden ekstra kazanç sağlıyordum. Güzel bir miktarda. Ama Metin ikiye hayatımın yirmi dört saatini verdiğim zaman hem kanaldan yayın açamıyorum, hem video atamıyorum. Üşeniyorum Metin ikide farm atmaktan. Hem de Wild Rift oynamıyorum. E dedim ki bari Elo Boost yapayım, bari Wild Rift oynayayım en azından. Elim soğumasın oyuna. Videolarım aksamasın falan. Böyle daha iyi olduğunu düşündüm. Yadırgayabilirsiniz, yadırgamayabilirsiniz. Sizin tercihiniz, ikisine de ben saygı duyarım. Grandmaster Ligi'ne kadar Elo Boost için Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Buradaki fight'ta dikkatli olmakta fayda var. <clears throat> Lee Sin satıyor bak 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 Lee Sin'e bak, Lee Sin'e bak. Sattın. Lee Sin sattı, aldık baronu. Bak şimdi ulti atacağım direkt. Ah. Öldün. Yo yo öldün. Tamam şimdi barona gir. Güzel. İlla anti-shield aldıracaksın ha bana. Oo, Pyke'ı unuttuk, Pyke'ı unuttuk ya. Lan niye rahat rahat oynuyorum? Pyke'ı unuttum kanka ben. Pyke'ın ulti atabileceğini unuttum. Buraya bir anti-shield çekeceğim ya. Anti-shield nerede? Ver babacım. Ölmedi mi? O ne lan? Kai'Sa ne yapıyorsun oğlum? Nasus'a yardım edin de adam baron alsın diyeceğim. Kimse yardım edin. Benim ölmemem gerekiyordu ya. Ben Pyke'ı unuttum. Oyunda Pyke olduğunu unuttum. Yoksa o canlı o fight'ı devam etmezdim. N T diyelim. Neyse bir sonraki fight'ta artık baron. Bir sonraki fight altının da pushlanması lazım. Bir sonraki fight abi. Bekleyelim bir tur daha. Onu çaldırma imkanımız var ama bak. Lee Sin çalabilir. Lee Sin yani. Lee Sin ona güzel oynarsa çalar.
Lee Sin'e kessek mi acaba? Lee Sin'ler objektif çalma konusunda iyiler abi. Lee Sin'in karakteri zaten direkt iyi. Ama hiç Lee Sin denemedi bile. Kimse yok mu lan yardıma gelecek? Güzel. Pyke'ın ulti atacağını... Aa gerçi Zilean bana ulti vermiş. Pyke'ın ulti, ulti atacağını düşünüp flashladım. Attı da Zilean ulti verseydi flash yani verdi de flash atmayabilirdim. Yani flash atmasam olurdu. Ben geç fark ettim Zilean'ın ulti verdiğini. Biter oyun ya. Kolay bir oyun oldu. Bu videoya bir maç daha ekleyelim abi. Satıyorum şu an oyunu bilerek. Var mı kalkan? Yok. Güzel. Orada bir tık satmak istedim ya. Çok içimden çok geldi. Video kaç dakika olmuş? Gerçi kayıt on altı buçuk dakika olmuş ya. Maç da bitmedi. Bir tek video yeter gibi. <clears throat> Havalar da ne kadar sıcak be abim. üç ejder olduk. Alev ruhu aldık. Oh kanka, bu oyunun dönme ihtimali yok. Yani araya oraya farklı bir mesaj verecektim ama hiç gerek yok. Ee, gerek yok. O yüzden bu maç dönmez abi. Siz oradan anlayın. Bu maçın dönme ihtimali benim kanalın bugün yüz bin abone olması gibi bir şey. Dönmez yani. otuz gol beklemeyeceğim ya base'de. Oğlum adamları fena dövdük la. Onu çalmasan iyiydi ama. Lee Sin oyun başı çok güzel oynadı. Sonra etkisiz kaldı çünkü counterlandın adamım. Counterlandın reis. Ya bana niye ulti atıp duruyorsun oğlum? Sabahtan beri tüm ultilerini bana attın ya. Niye ne? Ben ne oluyor bana ulti atınca? Öldüm. Pyke ulti atacak. Atmadı. Pyke her an ulti atabilir. Yani bir iki daha damage yersem Pyke'ın ulti range'ine aha derken atacak ultiyi. Evet, biliyordum böyle bir senaryo yaşanacağını. <clears throat> Nasus maçı uzatıyor da kanka bitirsek mi artık? Orada bitebilirdi ya. <clears throat> Takım biraz fantezi arıyor. Nasus stack kasayım keyfine girdin de. Gerek yok be abim. Bir de şundan alalım. Ya da gerçi bu, şu an alacağım itemi bitiremeden oyun bitecek. O yüzden melek mi alayım diye düşündüm de. Gerek yok zaten bu item bitmeden oyun biter zaten. Ne kadar çok zaten dedim ya. Baron çıkacak. Nasus aşağıda. O Nasus'u üç kişi falan kesersiniz ha. Ben de söyleyeyim. Bayağı stack kastı o çocuk. Ölmez yani. Lee Sin'i bir gösterin. Ha, Lee Sin'i gördüm ben. Buraya gelirlerse fightlayalım ya. Bak hareketlere bak. Bak aynen. Sabahtan beri at bana ultini, tamam mı? Nice try lan Lee Sin de. Pyke geri gidiyor. Gerek yok. Direkt oyunu bitiririz. Pyke şuraya gitti bu arada. Geri gitti de. Kim uğraşacak onu kovalamakla derken tekrardan Challenger olduk. altmış altı damgadan elli sekize düşüp elli dokuz ve altmış yapmış olduk tekrardan. Güzel. altı damga zararımız var. Şu an onu da hızlı hızlı toplayabilirsek tatlı olur. Ver baba tekrar Challenger'ımızı. Tamam ama bizim imparatora çıkmamız lazım. kırk damga daha lazım. yirmi günde kırk damga kasmam gerekiyor. Kasılır da oyun biraz işimizi kolaylaştırırsa tabii. M V P'yi de almışız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolardan bildirim almak için de zil butonunu açarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.